Tuvaletteki adam kimdi?
Ne dedin?
Ha, evet, bazen bir dedektif olduğumu unutuyorsun. Banyo camındaki buhara göre orada birinin olduğu belli. Sadece senin saçın ıslak. Onun için başka bir kişiden daha bahsediyor olmalıyız. Erkek olan bir kişi. Çünkü tuvaletin oturağı da kaldırılmış. Yatağın altında olmadığına göre anahtar sesini duyar duymaz onu dolabın içine tıkmış olacağını düşünüyorum. Evet. Dolaptaki adam kim?
Aman tanrım, hiçbir şey değişmiyor. Hala tam bir delisin.
Kim olduğunu söyleyecek misin?
Dolabın kapağını açmamı mı istiyorsun? Bunu yapacağım, tamam mı? Ve sonra her ikimiz de senin deli olduğunu görmüş olacağız. Bunu mu istiyorsun ha?
Hayır.
Teşekkür ederim.
Dolabın kapağı kapalı kalacak. Benim yapacağım 3'e kadar sayıp o kapağa bir kurşun sıkmak olacak.
Tanrım.
Doğru söyleyerek beni istediğin zaman durdurabilirsin. 1.
Psikoloğunu ara Joe. Ara ve ona tamamen delirdiğini söyle.
Doğruyu söylemek her zaman en iyisidir. 2.
Nasıl oluyor da eve gelerek silahını çıkarıyorsun ve... Hayır!